Fareli Köyün Kavalcısı. Bir zamanlar köyün birini fareler basmış. Her yerde o kadar çok fare varmış ki köy halkı yemek kaplarına, banyolarına, hatta yataklarına girip çıkan farelerle bir türlü baş edemiyorlarmış. Köyün muhtarı köyü bu dertten kurtarmak için ne yapacağını bilemiyormuş. Sonunda ortaya büyük bir ödül koymuş ve köyü farelerden kurtarana verecekmiş bu ödülü. Bir gün bir adam gelip şansını denemek istediğini söylemiş. Elinde kaval olan tuhaf bir adammış bu. Bu adam kavalını öttürmeye başlamış. Kaval sesini duyan fareler birer birer deliklerinden çıkmışlar. Adam bir yandan kavalını üflerken bir yandan da yürüye yürüye köyden uzaklaşmış. Tabii fareler de onunla birlikte gitmişler. Kavalcı köye dönmüş ve muhtardan ödül olarak konan parayı istemiş. Muhtar,
Ne parası?
Demiş.
Alt tarafı bir kaval çaldın. Bunu herkes yapabilir.
Demiş. Kavalcı çok kızmış ve öcünü almak için ne yapacağına karar vermiş. Kavalını eline alıp öttürmeye başlamış. Bu kez çok farklı bir melodi tutturmuş. Az sonra köyün bütün çocukları bu melodinin etkisiyle kavalcının peşine takılmışlar ve gözden kaybolmuşlar. Köyün muhtarı yaptığından dolayı çok pişman olmuş. Hemen bir arabaya atlayıp onları izlemeye çalışmış. Ama kavalcı ve çocukları gittiği yerde bulamamış. Köylüler çocuklarını bulmaktan tam umudu kesmişken köyden bir çocuk sakat olduğu için ötekilere yetişememiş. Çocukların kaldığı mağaranın önüne gelip kendi kavalını çıkarıp çalmış. Çocuklar kavalın sesini duyup çıkmışlar. Sonunda çocuklar evlerine dönmüşler. Muhtar kavalcının parasını hemen vermiş ve bir daha verdiği sözleri tutmamazlık etmemiş. Kırmızı Başlıklı Kız. Bir zamanlar ormanın kıyısında Başında kırmızı başlığı olduğu için kırmızı başlıklı kız olarak tanınan bir kız yaşarmış. Kırmızı başlıklı kız bir gün büyük annesine yiyecek götürmek için sepetiyle evden çıkmış. Evden çıkarken annesi onu tanımadığı kişilerle konuşmaması için uyarmış. Fakat annesinin sözünü dinlemeyip ormandaki tanımadığı hayvanlarla yol boyunca gülüp oynamış. Ama bu hayvanlar arasında öyle biri varmış ki niyeti hiç de iyi değilmiş. Bu kötü kurt kırmızı başlıklı kıza nereye gittiğini sormuş. Kırmızı başlıklı kız
Büyük anneme gidiyorum.
demiş.
Büyük annen nerede oturuyor?
Diye sormuş kurt. Kız, ormanın öteki kıyısındaki kulübede demiş. Kurt kızdan daha önce davranıp büyük annenin yaşadığı kulübeye gelmiş. Büyük anneyi bir lokmada yutmuş ve onun giysilerini giyip yatağa yatmış. Büyük annesinin evine varan kırmızı başlıklı kız, büyük annesini değişmiş bulunca çok şaşırmış.
Kulakların ne kadar büyümüş.
Demiş.
Seni daha iyi duyabilmek için kızım.
Demiş kurt. Burnun ne kadar uzun. Burnun ne kadar uzamış.
Seni daha iyi koklayabilmek için kızım.
Dişlerin ne kadar sivri, demiş kız.
Seni daha kolay yiyebilmek için.
Demiş kurt ve kızı yemiş. Kurt ikisini de yedikten sonra horlaya horlaya uyumaya başlamış. Oralardan geçen bir avcı horultuları duymuş ve olan biteni anlamış. Hemen kurdu yakalayıp kırmızı başlıklı kızı ve büyük annesini kurdun karnından çıkarmış. Kurdu oralardan kovmuşlar ve bir daha gelmemesini söylemişler. Kurt çok uzaklara gitmiş ve bir daha onu gören olmamış. Kırmızı başlıklı kız da bir daha annesinin sözünden hiç çıkmayarak tanımadığı insanlarla bir daha konuşmamış. Büyük annesi ve annesiyle birlikte mutlu mesut yaşamışlar. Robin Hood. Robin Hood ve arkadaşları fakirlere yardım ediyorlarmış. Prens John'un ve adamlarının kötülükleriyle insanların ellerinden aldıklarını Robin Hood fakir ve ihtiyacı olan insanlara veriyormuş. Tabii ki bu durum Prens John'un hiç hoşuna gitmiyormuş. Günlerden bir gün Prens John'un bir ok atma yarışı düzenlediğini haber almışlar. Robin Hood yarışmaya katılmaya karar vermiş. Tabii tanınmamak için Küçük Ali ile kılık değiştirmişler.
Yarışmacılar gün boyunca yemişler, içmişler ve doyasıya eğlenmişler. Akşam olunca kocaman bir ateş yakmışlar. Yarışma günü gelmiş çatmış. Prens Can ve Lady Merve yarışmayı izliyormuş. Hiç kimse Prens Can'ın bu yarışmayı Robin Hood'u yakalamak için düzenlediğini bilmiyormuş. Sıra köylü kılığına girmiş Robin Hood'a gelince Prens Can dikkatle izlemeye başlamış. Köylünün attığı ok hedefi on ikiden vurunca Prens Can askerlerine onu yakalamalarını emretmiş. Ortalık birden karışmış. Robin Hood ve Küçük Ali bu kargaşadan yararlanıp kaçmışlar. Fakat arkadaşları kaçamamış. Robin Hood ve Küçük Ali kaçmayı başarınca Prens Can buna çok sinirlenmiş ve Robin Hood'un arkadaşlarının tutuklanmalarını emretmiş. Tutsakları kalenin zindanına koymuşlar. Oradan çıkabilmeleri neredeyse imkansızmış. Ama onlar Robin Hood'un kendilerini kurtaracağını biliyorlarmış. Gerçekten de bir süre sonra kalenin duvarlarında Robin Hood'u görmüşler. Onu yakalamak için muhafızlar harekete geçmişler. Sonunda Robin Hood arkadaşlarını kurtarmaya başarmış ve birlikte ormana dönmüşler. Robin Hood ve arkadaşlarının kurtulmalarına Lady Merve çok sevinmiş. O günden sonra artık haksız yere kimse tutuklanamamış ve Prens Can tahtından olmuş. Ülke insanları artık refah içinde mutlu ve mesut yaşamışlar. Üç küçük kuzucuk. Bir zamanlar üç küçük kuzucuk varmış. Bu kuzucuklar kendilerine ev yapmaya karar vermişler. En büyükleri kendisine samandan bir ev yapacağını söylemiş ve öyle de yapmış. Onun küçüğü ise kendisine tahtadan bir ev yapacağını söylemiş. Tahtaları hazırlamış ve çivilerle birbirlerine çakarak istediği evi yapmış. En küçükleri ise evini güçlü ve dayanıklı olması için tuğlalardan yapmaya karar vermiş. Evlerinin yapımı kolay olduğu için işlerini hemen bitiren büyük ve ortanca kuzu hemen birlikte oyun oynamaya başlamışlar. En küçük kuzu ise günlerce uğraşmış evini tamamlamak için. Ama sonunda bitirmiş ve o da abilerine katılıp mutlu bir şekilde oynamaya başlamış. Bu mutlulukları kötü kurt onları görene kadar sürmüş. Üç küçük kuzucuk kendisine ziyafet etmek isteyen kurdu görünce evlerine kaçmışlar. Kurt önce saman evin önüne gelip üflemeye başlamış. Üflemiş, püflemiş, saman ev yerinden sökülmüş. Kuzucuk koşup tahta eve gizlenmiş.
Kurt bu kez tahta evi üflemiş, üflemiş, tahta evde yerinden sökülmüş. Her ikisi de bu kez tuğla eve sığınmışlar. Kurt koşa koşa tuğla evin önüne gelmiş. Tuğla ev öteki evlere benzemiyormuş. Kurt üflemiş, püflemiş, olmamış. Gücünü toplayıp yeniden üflemiş, püflemiş, yine olmamış. Tuğla evi bir türlü yerinden sökemiyormuş. Bunun üzerine bacadan girmeye karar vermiş. Kuzucuklar kurdun niyetini anlamışlar. Hemen şömineyi odunla doldurup yakmışlar ve üstüne de su dolu bir kazan koymuşlar. Kazanın suyu fokur fokur kaynamış. Kurt büyük bir hevesle bacadan içeriye atlamış. Atlar atlamaz da kaynar suyun içine düşmüş. Acıyla bacadan dışarı fırlamış. Bir daha da kuzucukların bulunduğu yere yaklaşmamış bile. Kuzucuklar evin bacasını küçültmüşler ve en küçük kardeşlerine böyle dayanıklı ev yaptığı için teşekkür etmişler. Evleri yıkılan kuzucuklar da kendilerine tuğladan birer ev yapmışlar ve hepsi mutlu ve güvenli bir şekilde yaşamlarına devam etmiş. Ormanlar Kralı Aslan ormanda bir gün avlanmaktan gelmiş. Yatmış uyuyormuş. Minik bir fare aslanın üzerinde dolaşmaya başlamış. Aslan sinirlenerek uyanıp fareyi yakalamış. Tam öldüreceği sırada fare yalvarmış. Ne olur beni bırak, gün olur benim de sana bir iyiliğim dokunur, demiş. Aslan farenin bu sözlerine gülerek, sen küçük bir faresin, bana ne iyiliğin dokunur ki, deyip fareye acımış ve fareyi bırakmış. Fare sevinerek oradan uzaklaşmış. Aradan zaman geçmiş. Aslan bir gün avcıların kurduğu tuzağa yakalanmış. Aslan çırpınmış, bağırmış ama tuzaktan bir türlü kurtulamamış. Oradan geçmekte olan minik fare, aslanın bu durumunu görmüş. Hemen dişleriyle tuzağın iplerini kemirerek kesmiş. Aslanı tuzaktan kurtarmış. Fare aslana, beni küçük diye beğenmiyordun. Bak, senin canını kurtardım, demiş. Aslan, böylece yapılan bir iyiliğin karşılıksız kalmayacağını anlamış. Güvercin ile karınca. Çok Susayan bir güvercin su içmek için bir dere kıyısına inmiş. Tam eğilip içerken bir karıncanın suya düştüğünü görmüş. Zavallı karınca sudan çıkmak için çırpınıp duruyormuş. Güvercin karıncaya çok acımış ve kıyıdan aldığı bir çöpü suya bırakmış. Karınca da çöpe tutunarak kıyıya çıkmış. Bu sırada oradan geçen bir avcı güvercini görünce sevinmiş. Ne güzel bir av diye düşünmüş. Her şeyden habersiz güvercine silahını çevirip nişan almış. Karınca bunu görünce avcının çıplak topuğundan ısırmış. Avcı da acı ile haykırmış. Avcının sesini duyan güvercin de havalanıp uçmuş. Böylelikle karınca da güvercinin yaptığı iyiliğin altında kalmamış. Alaaddin'in sihirli lambası. Alaaddin adında bir çocuk bir gün pazarda dolaşırken yanına bir adam yaklaşmış. Adam Alaaddin'e onun amcası olduğunu ve yardımını istediğini söylemiş. Alaaddin iyi bir çocuk olduğundan adamın bu isteğini kabul etmiş. Birlikte bir dağın tepesine çıkmışlar. Taştan yapılmış bir kapağın başına gelince adam ne istediğini söylemiş.
Çabuk aşağıya in ve bana oradaki eski lambayı getir.
Demiş. Alaaddin aşağıya inmiş ve lambayı bulmuş. Yukarı çıkarmak isteyince adam
Hayır, önce lambayı ver.
diye bağırmış. Alaaddin lambayı çıkardıktan sonra vereceğini söyleyince adam çok öfkelenmiş ve taş kapıyı kapatıp gitmiş. Alaaddin lambaya elini sürünce içinden bir cin çıkmış ve Alaaddin'i oradan kurtarmış. Alaaddin annesine başına gelenleri ve lambadaki cini anlatmış. Lambayı yine okşamışlar. Cin yine çıkmış ve onlara "Dileyin benden ne dilerseniz" demiş. Alaaddin kralın kızıyla evlenmek istediğini ve bunun için kralın sarayından daha büyük bir saray istemiş. Cin bütün isteklerini yerine getirmiş. Alaaddin ve kralın kızı çok mutlu olmuşlar. Alaaddin'in amcası olduğunu söyleyen adam ise olan bitenin farkındaymış. Bir gün eskici kılığına girerek saraya gelmiş. Prensesten Alaaddin'in lambasını istemiş. Prenses de ne işe yaradığını bilmediği lambayı eski hurda sanarak adama vermiş. Alaaddin lambasını kaybetmiş olmasına çok üzülmüş. Adamın yaşadığı kuleyi bildiğinden dolayı hemen oraya gitmiş. Alaaddin'i karşısında gören adam korkudan telaşlanmış ve kaçarken kuleden düşmüş. Lambasına geri kavuşan Alaaddin'i bir daha kimse rahatsız etmemiş. Kralın kızı ile mutluluk dolu bir hayat sürmüşler.
Çizmeli Kedi. Bir zamanlar yaşlı bir değirmenci ölünce oğluna yalnızca kedisini bırakmış. Çocuk buna çok üzülmüş. Kedisi ona demiş ki,
Merak etmeyin efendim. Benim size çok yararım olur.
sonra da sahibinin ona bir çift çizme, bir şapka ve bir çuval vermesini istemiş. Sahibinin verdiği çizmeleri giyen kedi hemen ormana gidip bir tavşan avlamış. Tavşanı çuvala koyup krala gitmiş.
Bu tavşan size efendim. Sir Kemal'in armağanı.
Demiş. Kral çok şaşırmış. Ama hem de çok hoşlanmış. Çizmeli kedi krala her gün yeni bir armağan götürmüş. Bir gün genç adam derede yıkanırken çizmeli kedi bağırmaya başlamış.
Yetişin. Efendim Sir Kemal boğuluyor.
O sırada kral arabasıyla oradan geçmekteymiş. Kendisine sürekli hediye gönderen Sir Kemal'in boğulmakta olduğunu duyunca hemen adamlarını gönderip genci kurtarmış. Delikanlı şaşkınlıkla sudan çıkmış. Çizmeli kedi krala, efendisi Sir Kemal'in hırsızlarca soyulduğunu, bütün değerli giysilerini çaldıklarını söylemiş. Sonra da onu saraya götürmüşler ve kızı güzel prensesle tanışmış. Çizmeli kedi onlar saraydayken ülkenin öteki yanındaki büyük saraya gitmiş. Bu sarayın sahibi kötü yürekli bir büyücüymüş. Her kılığa girebiliyormuş. Çizmeli kedi bunu gösterebilmek için kocaman bir aslana dönüşmüş. Çizmeli kedi onunla alay etmiş.
Aslana dönüşmek kolay. Asıl fare kadar küçücük bir şey ol da görelim yeteneklerini.
Demiş. Büyücü öfkelenip hemen küçücük bir tarla faresine dönüşmüş. Çizmeli kedi de hemen onu yakalayıp bir çırpıda yutmuş. Çizmeli kedi daha sonra bütün herkese bu şatonun ve çevredeki toprakların Sir Kemal'e ait olduğunu duyurmuş. Sahibini bir araba ile şatoya getirmiş. O günden sonra değirmencinin oğlu bir sör olarak o şatoda yaşamış. Bir gün prensesi şatosuna davet etmiş. Prenses bu yakışıklı genci de onun becerikli kedisini de çok sevmiş. Muhteşem bir düğünle evlenmişler. Kral sarayı ve kendi topraklarıyla birlikte ülkenin yönetimini de delikanlıya bırakmış. Çizmeli kedi ise ülkenin saygın kontlarından birisi olmuş ve çevresindeki herkese küçüklerin de büyük işler başarabileceğini göstermiş.
Marifet kavukta mı? Adamın biri kargacık burgacık yazılarla dolu bir mektup getirir hocaya. Hocam der, şunu okuyuver Allah aşkına. Hoca mektuba dikkatlice bakar. Yazı o kadar kötü ve karışıktır ki okumak mümkün değil. Al der.
Ben bu yazıyı okuyamadım.
Adam birden sinirlenir. Yahu der.
Ne biçim hocasın sen? Kocaman kavuğundan bari utan. Bir mektubu bile okuyamadın.
Bu sefer sinirlenme sırası hocaya gelir. Kavuğu çıkartıp adamın kafasına geçirerek hadi der. Marifet kavuktaysa sen oku da görelim. Kurşun Asker. Bir zamanlar kendi yaptığı oyuncakları satan bir oyuncakçı varmış. Bir gün bu oyuncakçı yirmi beş tane kurşun asker yapmış. Hepsi birbirinin aynısı olan bu askerlerin sonuncusunun bir bacağı yokmuş. Çünkü oyuncakçının kurşunu yetmemiş ve onu tek bacaklı yapmış. Çocuğuna oyuncak almak isteyen bir adam gelip bu askerleri satın almış. Kurşun askeri evine götürüp çocuğunun diğer oyuncaklarının yanına koymuş. Kurşun askerin tam karşısında da güzel bir balerin duruyormuş. Kurşun asker balerini görür görmez aşık olmuş. Gece olunca oyuncaklar kendi kendilerine oynamaya başlamışlar. Bir kutunun içinden çıkan yaylı canavar oyuncağı kurşun askere adını sormuş. Ama kurşun askerden cevap alamayınca çok kızmış ve bağırmış.
Senin başına çok kötü şeyler gelecek.
Demiş. Sabah olunca evin çocuğu kurşun askerleri pencereye koymuş. Kurşun asker rüzgarın etkisiyle pencereden aşağıya düşmüş. Oradan geçen çocuklar onu kağıttan bir kayığa koyup nehre bırakmışlar. Nehirde giderken lağımda dev bir fareyle karşılaşmış. Ve fareden çok korkmuş. Ama fare ona bir şey yapamadan kağıt sudan ıslanıp suyun dibine batmış. Suyun dibine doğru yavaş yavaş batan kurşun askeri büyük bir balık yutuvermiş. Büyük bir rastlantı sonucu bu balığı kurşun askerin sahibi yakalamış ve karnını temizlerken kurşun askeri görüp çok şaşırmış ama çok da sevinmişler. Çocuk kurşun askerine kavuştuğu için çok mutlu olmuş ve koruması için balerinin yanına koymuş. Ama annesi şömineye ateş koymak isterken yanlışlıkla ikisini de ateşe düşürmüş.
Balerin ve kurşun asker ateşte erimeye başlamışlar. Ama ikisi de çok mutluymuş. Çünkü eriyip birleşerek sonsuza kadar birlikte kalmışlar. Parmak Kız. Bir zamanlar hiç çocuğu olmayan bir karı koca dertlerini bir cadıya anlatmışlar. Cadı onlara bir tohum vermiş. Tohumu ekmişler ve bir süre beklemişler. Tohum büyümüş, çiçek olmuş. Çiçeğin içinden de minicik, parmak boyunda bir kız çıkmış. Ona Parmak Kız adını vermişler. Parmak Kız çok güzel ve narin bir kızmış. Herkes onu çok sevmiş. Günleri çevredeki hayvanlarla oynamakla geçiriyormuş. Bazen de bir nilüfer yaprağının üstüne binip derede geziyormuş. Bir gün yine böyle gezerken nilüfer yaprağını rüzgar savurmuş. Parmak Kız kendini Mayıs böceğinin karşısında bulmuş. Mayıs böceği küçücük kızı görünce çok şaşırmış. Diğer böcekler ve çiçekler de şaşırmışlar.
Ne tuhaf yaratık, Yalnızca bir çift bacağı var.
demiş biri.
Evet,
demiş bir başkası.
Üstelik antenleri bile yok.
Kimse onunla arkadaşlık etmeyince parmak kız yapayalnız kalmış. Gidecek hiçbir yeri yokmuş. Kış bastırmış. Her yer karla kaplanmış. Zavallı parmak kız çok üşüyormuş. Az sonra kendini bir farenin yuvasında bulmuş. Bu büyük bir şansmış. Çünkü farenin yuvası sıcacıkmış. Fare ona çok iyi davranmış. Hem yiyecek hem de yatacak rahat bir yatak vermiş. Parmak kız karnını doyurup derin bir uykuya dalmış. Parmak kız uyandığında farenin yuvasından dışarı uzanan bir tünelde yerde yatan bir kuş görmüş. Hemen yaklaşmış ve kuşun yaşadığını fark etmiş. Yiyecek bir şeyler getirip kuşa yedirmiş. Kuş yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Kuş sonunda iyileşmiş ve parmak kızın yaptığı iyiliklerin karşılığı olarak parmak kızın ailesini bulmasına yardım etmiş ve beraber ailesini aramaya başlamışlar. Ormanda büyük nehrin kenarında yaşayan parmak kızın ailesini sonunda bulmuşlar. Ve parmak kız bir daha anne ve babasından hiç ayrılmamış. Sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamışlar. Pinokyo. Marangoz Geppetto Usta bir gün tahtadan bir kukla yapmış. Ona Güzel giysiler giydirip başına bir de şapka takmış. Kuklayı o kadar beğenmiş ki onun bir çocuk gibi canlanması için dua etmiş. Güzel iyi kalpli bir peri Geppetto Usta'nın bu dileğini duymuş ve yerine getirmiş. Geppetto Usta buna çok sevinmiş ve kuklanın adını Pinokyo koymuş. Pinokyo'yu oğluymuş gibi seven Geppetto Usta onu okula göndermek istemiş. Ona güzel bir kitap alan Geppetto Usta, Pinokyo'yu başka bir yere gitmemesi için tembihleyerek okula gitmesini söylemiş. Pinokyo okula giderken tilki ile kurda rastlamış. Tilki ve kurt Pinokyo'nun elindeki kitabı alıp satmak istemişler. Pinokyo'ya da okula gitmek yerine kukla gösterisine gidebileceğini söylemişler.
Hadi Pinokyo, kitabı da burada bırak ve çok eğlenceli olan kukla gösterisine git. Orada okul ve dersler gibi sıkıcı şeyler yok.
Demişler. Pinokyo babası Geppetto'nun dediklerini unutarak ve kitabı bırakarak kukla gösterisine gitmiş. Pinokyo'nun bu yaptıklarını gören güzel peri onu cezalandırmak için kulaklarını eşek kulağına çevirmiş. Utancından hemen kaçan Pinokyo'yu peri durdurmuş ve onun okula gidip gitmediğini sormuş. Pinokyo,
Tabii ki de okula gittim Peri abla.
demiş. Yalan söyleyen Pinokyo'nun hemen burnu uzamış ve uzun kulaklı uzun burunlu bir çocuk olmuş. Güzel periden yalan söylediği ve babasının sözünü dinlemediği için özür dileyen Pinokyo eski haline dönmüş ve bir daha hiç yalan söylememiş. Çünkü yalan söylerse burnunun uzayacağını biliyormuş. Pinokyo'nun çok uslu bir çocuk olduğunu gören güzel peri onu gerçek bir çocuğa çevirir ve Geppetto babasıyla beraber çok mutlu bir hayat geçirirler.